kırk iki beden yarışmacımız ilk denemesinde turuncu bir elbise tercih ediyor.
Turuncular içinde ben. Sarı saçın turuncuya uyumu diyorum. Elbiseyi çok beğendim. Daha şık bir şeyler de bakıyorum ama bu da şimdilik aklımda kalsın. Bu arada elbise iki yüz T L, yarısı yüzde elli indirimdeymiş çünkü yüz T L.
Bu elbise konseptine uygun mu?
Konseptim için aşırı uygun diyemem ama bir alternatif olarak aklımda kalacak.
Peki bu sabah Derya ile Ferdanur arasında ne oldu öyle?
Orada aslında bence biraz birbirlerini yanlış anladılar. Derya kötü bir şey söylemedi. Ee, sadece çok yüksek sesle konuşuyorsun deyip uyardı. Ee, ama Ferda Nur'la Derya'nın elektriği hiç tutmadı.
Ferdanur sizin yüksek puan almanızdan ötürü gerilmiş olabilir mi?
Kesinlikle Ferda Nur da bundan dolayı gerilmiş olabilir. Hatta belki bana e, saldıramadığı için Derya'dan hıncını çıkarıyor da olabilir.
Hadi yeni kombinleri görelim.
Hadi bakalım yeni kombinler.
Özde yeni kombinlere bürünürken bakalım üç diploma bir tarz sahibi kızımız Emel Başkan neler denemiş. Bu elbise nasıl oldu sence?
Çok şık bir elbise ama lansman için uymadı tabii ki.
Fiyatı nedir elbisenin?
bin dört yüz elli T L'ymiş.
Sündüz senin için ne dedi duymak ister misin?
Çünkü megastar, nezaket, her zaman hayal dünyası o.
Algı operasyonlarına inanmayalım. Çünkü Sündüz denen isim geçen gün de bahsettiğim gibi sosyal medyadan da insanlara algı operasyonu düzenleyip beni bir kötü insan gibi tanıtmaya çalışıyor. O yüzden zaten seyirci de kimin ne olduğunu, kimin nasıl olduğunu görüyor. Boş boş konuşuyorlar her zamanki gibi dış ses.
Hangi operasyon, hangi operasyon, kaç kişi onun şey sosyal medya, kaç kişi ona tanıyor zaten sosyal medya, kaç kişi. Üzülme kendimi, zaten kimse seni tanımıyor ki, yirmi kişi.
Hemen başka bir kombin denemeye gidiyorum.
Emel yine karşımıza siyah üzerine yaprak desenli bir elbiseyle geliyor.
Yaprak dökümü gibi dökeceğim bu kızları dış ses. Özellikle yapraklı bir model seçtim. Sonbahar yaprakları. <laughs> Zaten dökülüyorlar patır patır.
Elbisenin fiyatı ne kadar?
Elbisemizin fiyatı bin yüz T L'ymiş. Çok şık bir elbise. Bununla gidebilirsiniz istediğiniz her yere. Gidiyorum başka bir kıyafet denemeye.
Basatı aşması ümidiyle Emel'i kabine yollayıp Bakırköy vitrinlerinde biraz göz gezdirdikten sonra Sündüz'le buluşuyoruz.
Beğendin mi benim tarzım?
kırk yıllık dış sesim böyle elbise görmedim.
Teşekkür ederim.
Elbisenin fiyatı ne kadarmış?
dört yüz yirmi T L.
Sündüz yeşil elbisesini çıkartıp daha ekonomik kombinlere yöneliyor derken kızımızı mağazanın kapısında yakalıyoruz. Başka bir mağazaya mı gidiyoruz?
Evet.
Sündüz'den sonra iyice panikleyen Su'yun yardımına koşuyoruz. Sen neden bu kadar paniksin Su?
Şansı mı desem ne desem güzel giyinmişlerdi Allah için yani ben güzel giyinmemişler diyemem. O yüzden eğer bugün de güzel gelirlerse tabii ki benim de daha çok çabalamam lazım. Diğer kızlar gibi asla şey demeyeceğim. Ay bu kızlar fos çıkar, ay bunlar bize bir şey yapamaz demeyeceğim. Biz burada çivi çakmadık sonuçta. Genel olarak herkesten çok puan aldılar. O yüzden diğer kızların bence çok korkması gerekiyor. Ben yirmi puan aldım dün. Tarzım da güzel. Ben bir şekil kurtulurum. Sonuna kadar güzel giyinirim, bu haftanın sonuna kadar gitmem.
Ama kötü giyinip konsept dışı olanlar düşünsün.
Bakalım Emel şimdi neler denemiş.
Böyle bir kombin denedim. Ama bu da biraz spor mu kaçtı ne? Ama yine de güzel bir kombin. O yüzden tanıtmak istedim.
Fiyatlar nedir?
Pantolonumuz iki yüz yetmiş beş T L. Bluzumuz altı yüz yetmiş beş T L.
Güzel bir gömlekle geldim.
Kemeri çok beğendin sanırım.
Kemer detayı çok güzel, nazara geldi o yüzden.
Ne oldu?
Koparttık. Bunu kombinleyebilirim. Çok da rahat kombinlerim. O yüzden bayağı beğendim.
Fiyat nedir?
Bize olur üç yüz değil. Fiyatı zaten üç yüz lira. Bize olur daha farklı olacak.
Derya'dan da sana haberlerim var.
Özde ile birbirimize destek oluruz tabii ki. Niye olmayalım? Yani sonuçta ikimiz de yeni girdik. Gayet de anlaşıyoruz.
Özde ile iyi anlaştığını söylemiş ama Özde seninle iyi anlaştın mı bakalım. Çünkü sen anlaşılacak bir insansın gibi gelmedi bana Derya'cığım. Biraz e, sanırım problemlerim var insanlarla ilişkilerin konusunda. Olsun ama buradan neleri geldi neleri geçti. Sen de geçersin. Ne olmuş yani? Bir senin mi var problemi sanki?
Ferdanur'dan sonra Derya'ya bağlanıyoruz. Bakalım Derya şimdi nasıl bir kombin denedi?
Evet, şimdi de bu siyah ceketi denedim. Belinde kuşak detayı var. Bu çok hoşuma gitti. Ben zaten kemerle kombinlemeyi düşünüyorum. Arkasında da yazıları var. Bunu da çok sevdim.
Bu ceket seni biraz olduğundan daha kilolu gösterdi sanırım.
Sanki öyle gibi. Bir önünü açtığımda nasıl duracak acaba? Bir de şöyle gösterebilirim. Bilemedim. Diğeri sanki daha çok hoşuma gitti gibi dış ses. Bilemiyorum ama.
kırk iki beden yarışmacımız bakalım şimdi ne yapacak?
Oh, burada biraz aradığımı bulduğum gibi ama tam emin de değilim. Tabii ki birkaç mağaza daha bakmam gerekiyor ve sürem de azalıyor. Dünkü yaşadığımı yaşamak istemiyorum. Kendi stilimi göstermek istiyorum.